Ee, özellikle e, kışın yoğun bir şekilde kış şartlarının kendisini göstermesi ve e, önümüzdeki dönemde oluşabilecek bir takım sorunlar, e, geçtiğimiz hafta e, yağan yoğun yağış, bunların değerlendirmesi, yapılabilecek ilave çalışmalar, yapılmakta olanlarla ilgili bir e, yerinde inceleme yaptık. E, çok ciddi bir biçimde kış şartlarına hazırlık için geçici barınma merkezlerimizde önemli çalışmalar yürütülüyor. Özellikle taşkın ve yağış riski olan geçici barınma merkezlerimizin e, önemli bir çalışmayla tespitleri yapıldı. Bu tespitlerin ardından e, büyük ölçekte D S İ'nin e, yerelde özel idare veya belediyelerimizin imkanlarıyla e, bununla ilgili gerekli tedbirler alındı. E, Adıyaman'da, Adıyaman genelinde e, geçici barınma merkezlerimizde toplam yirmi beş bin ünitemiz var. Yani prefabrik artı konteyner olarak. E, Bunların yaklaşık konteynerlerin yirmi iki bin konteynerin e, çatılarına e, brandalar kapladık. E, Bunun da çok olumlu sonuçlarını gördük. Yine kırsalda e, vatandaşlarımıza dağıttığımız kırsal konteynerlarımızdan on iki bin tanesine kılıf şeklinde kış şartlarına uygun e, kaplamalar yaptırdık. Bu kaplamaları vatandaşlarımıza dağıttık. Ee, yine afet dönemlerinde özellikle yoğun yağış veya rüzgar uyarısı olduğunda e, devletimizin doğal refleksi olan tedbir alma noktasında e, gerekli nöbetçi ekipleri e, bıraktık. E, özellikle bu geçtiğimiz haftaki yağışta e, hemen hemen bütün geçici barınma merkezlerimize müdahale edebilecek e, sayıda nöbetçi iş makinesi, kamyon ve personel e, sürekli olarak hazırda bulundu. Ama aldığınız bütün tedbirlere rağmen bazen çok yoğun e, iklim koşulları oluşabiliyor. Özellikle geçen hafta ilimizde üç gün, cumartesi, pazar ve perşembe günleri çok yoğun, mevsim ortalamalarının çok üzerinde, kat kat üzerinde önemli yağışlar meydana geldi. E, ve Orada gördüğümüz aksaklıkları da gidermek için işte burada gördüğünüz gibi hemen hızlı bir biçimde de reaksiyon gösterip çalışmaya başladık. Bu süreçler, bu çalışmalar hem Sayın Cumhurbaşkanımız hem İçişleri Bakanımız tarafından yakinen takip ediliyor. Gerekirse çok riskli gördüğümüz alanlarda geçici barınma merkezlerinde kalan vatandaşlarımızın nakline kadar değerlendirmelerde yapabiliriz. Buna imkanımız var, gücümüz var, yeteri sayıda kapasitemiz var. Sürekli olarak çok geniş bir ekiple, geniş bir sayıda arkadaşımızla çalışmalarımızı yoğun bir biçimde sürdürüyoruz.